Bir takım sözel saldırılar, tempo tutmalar, hoş olmayan olaylar yaşandı. Ama sabrettim. Topraklarımızın gönül diliyle konuşan Yunus Emre'nin dediği gibi edebim el vermez edepsizlik edene, susmak en güzel cevap edebi elden gidene dedim. Ama burada son noktada tempo tutularak adımın sanki stadyumda bir futbolcunun tezahüratı yapılır gibi yapılması sonrası sizlerin huzuruna çıkmayı uygun gördüm. Şundan herkes emin olsun. Alnımız ak, başımız dik. Çok değerli milletvekilleri, ne muhalefet ne iktidar milletvekillerinin hiçbirinin başına gelmesini arzu etmem. Ama şu anda bir kişilik ve itibar suikastı ile karşı karşıyayız. Bir çetenin Türkiye'de bir komployla meclisi, hükümeti, siyaset kurumunu lekelemeye çalışmasıyla karşı karşıyayız. Sayın milletvekilleri, ben şuna inanıyorum. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu. Burası kimsenin malı değil, tapulu malı değil. Burası milletin. Ben bu kürsüye çıkıp, bu sıralarda oturup milletimin huzuruna çıkmaktan onur duyarım. Başkaları gibi yabancı elçiliklerin rezidanslarında başka büyükelçilerin huzuruna çıkmam. Şimdi Türkiye'nin ana muhalefet partisinin, bir dakika istiyorum Sayın Başkanım. 10 yıllarca rakam vereyim, 34 yıl hüküm yemiş milletvekilleri.
Teşekkür ediyorum Sayın Bağış. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Bağış. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Altay. Sayın Altay buyurun. Bir şey diyemem. Ben size söz hakkı veriyorum ama kimin içeride kalıp kalmayacağını ben bir şey diyemem.
Evet.
Bu kalkışınız bile bu kalkışınız bile suçluluğun telaşıdır.
Ben kimseye bir şey diyemem. Buyurun arkadaşlar, lütfen. Lütfen.
Bu manzara bile suçluluğunuzun telaşıdır.
Lütfen. Lütfen arkadaşlar.
Egemen Bağış'a madem öyle soruyorum.
Lütfen Sayın Bakan. Daha şey bitmedi.
Egemen Bağış için deniyor ki 1,5 milyon dolar parayı alırken çekilmiş görüntün var.
Bitmedi. Lütfen. Görüşmeler bitmedi. Görüşmeler bitmedi.
Egemen Bağış 1,5 milyon doları aldın mı almadın mı? Gel cevap ver.
Peki, teşekkür ediyorum. Buyurun. Hayır, siz ona laf attınız. Ondan sonra o sözü söyledi. Sataşma yok. Sataşma yok. Bakın, emin ol yok Sayın Genç. Emin olun yok. O konuştu, herkesi saygıyla selamladı ama siz ona laf attınız. O da sizi hariç tuttu. Burada bir şey ithamda bulunmadı. Herhangi bir şey söylemedi. Şey yok. Sayın milletvekilleri, sözlü soru önergeleriyle diğer denetim konularını sırasıyla görüşmek üzere 24 Aralık 2013 Salı günü saat 15'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.